Bebek katili bir şerefsizden barış güvercini yaratmaya çalışıyorsunuz. Bu mümkün olmayacaktır. Bakınız, altını çizerek söylüyorum. Tekrar söylüyorum. İmralı'daki sizin o bebek katili, terörist başı, şerefsiz bebek katilidir. Şerefsizdir. Bu kadar. Hiç kimse, hiç kimse Türkiye'nin merkezine o bebek katili şerefsizi koyamaz. Hiç kimse umut hakkından bahsedemez. Biz var olduğumuz sürece hiç kimse bu ülkeyi bölmeye cesaret edemez. Ettirmeyeceğiz.
Bu kadar hakaret kabul edilemez. Misliyle iade ediyoruz.